Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Malatya Milli Eğitim'i yayınladığı örnek soruları çözmeye devam edeceğiz. yirmi birinci sorumuzdayız. Sorumuza bakalım. Sıvı basıncı ile alakalı bir soru arkadaşlar. Tüm sıvılar içinde bulundukları kabın her tarafına yoğunlukları ve derinlikleri ile doğru orantılı olarak basınç uygular. Zaten arkadaşlar neydi basıncımızın formülü? Ee, sıvı basıncı için P çarpı H çarpı D diyorduk. Buradaki H'ın arkadaşlar derinlik olduğunu, yoğunluğunda D harfiyle gösterildiğini biliyorduk. Şimdi soruya baktığımızda özdeş kaplara Y ve Z sıvılarından belirtilen miktarda konulmuştur. Kap tabanlarındaki K ve L noktalarındaki sıvı basınçları ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi A seçeneğine bakalım. Yanlış ifadeyi bulacağız arkadaşlar. Basınçlar eşit ise Z sıvısının yoğunluğu Y sıvısının yoğunluğundan büyüktür diyor. Bakın. Şimdi bu K sıvısına etki eden derinlik ne kadar? Kaç H? iki H. L'ye etki eden arkadaşlar Z sıvısındaki derinlik kaç? H kadar. E mantıken bunların basınçları eşitse demek ki arkadaşlar bakın basınçları eşitse Z sıvısının yoğunluğu daha fazladır. Nasıl bir oran vardır? Mesela örnek verelim. Y sıvısının yoğunluğu D ise bakın iki H çarpı D iki yapar. Burayı için söylüyorum. Daha sonra arkadaşlar burada da yoğunluk eğer basınç iki çıkması için ne olacak? Yoğunluğun iki D olması gerekiyor. iki D çarpı H gene iki yapar ve ne olur? Arkadaşlar basınçlar eşit çıkar. Yani Z'nin yoğunluğu Y sıvısından büyük olur. Birinci ifademiz doğru. Birinci ifademizi geçtikten sonra B seçeneğine bakalım. K noktasındaki basınç büyük ise Y sıvısı Z sıvısından yoğun olabilir. Bakın gene şöyle arkadaşlar şurayı temizleyelim. Hemen bu kısım içinde yapalım anlatarak. K noktasındaki basınç büyükse arkadaşlar zaten iki H yüksekliği var. Hani yoğunlukları aynı olsa bile iki H'tan dolayı K'ya etki eden arkadaşlar sıvı basıncı her zaman daha büyük olacak. Yoğunlukları aynı olsa. Peki dikkat edelim şuna. Mesela ne diyelim arkadaşlar? üç D diyelim. Burada D olsun. Buranın basıncı ne oldu? Bu sefer altı oldu arkadaşlar. E D ile de H çarptım gene birlik bir oran oldu. Doğru oluyor mu? Y sıvısının yoğunluğu Z'den büyükken doğru oluyor. B'yi de geçtim. C'ye bakalım. Y sıvısının yoğunluğu iki D. Hemen arkadaşlar şu kısmı silelim.
Y sıvısının yoğunluğu iki D, iki D olarak düşünüyoruz. Z sıvısının yoğunluğu dört D ise K, L noktalarında basınçlar eşittir diyor. Bakın iki D ile ne yapıyorum? iki H'ı çarpıyorum. dört yaptı arkadaşlar. dört D H yazıyor, yazıyoruz ama hani kısaltalım diye dört dedim hemen. dört D yoğunluğuyla H'ı çarpıyorum. Gene dört elde ediyorum. Nedir arkadaşlar? Basınçlar eşit oluyor. Doğrudur bu ifademde. D'ye geldiğimde L noktasındaki basınç. Bakın D'ye geldiğimizde L noktasındaki basınç büyük ise Z sıvısının yoğunluğu Y sıvısının yoğunluğundan küçüktür. Şimdi buradaki basınç, yani L'deki basınç büyük olabilmesi için ne yapmam lazım? Arkadaşlar dikkat edin. Buradaki basıncın büyük olabilmesi için benim Z sıvımın yoğunluğunun fazla olması lazım. Nasıl olabilir? Bu durumu da hemen örnekleyelim arkadaşlar. Şurayı silelim. Mesela Y sıvısının yoğunluğu D olsun. Bura ne oldu? iki H çarpı D'den iki yaptı. E arkadaşlar Z sıvımın yoğunluğu üç olsun. üç çarpı H'tan üç yaptı. Bakın bu durumun doğru olabilmesi için ne lazım sadece? Z sıvısının yoğunluğunun Y sıvısından büyük olması lazım. E burada ne demiş? Bana tam tersini demiş. Z sıvısının yoğunluğu Y sıvısının yoğunluğundan küçüktür demiş. Tam ters bir ifade arkadaşlar. D seçeneği nedir? Yanlıştır. İlerleyelim. yirmi ikinci sorumuza bakalım. Türkiye'nin coğrafi konumu ve yer şekilleri farklı özellikle iklim tiplerinin oluşmasına yol açmıştır. Kıyı bölgelerinde denizlerin etkisiyle daha ılıman, bakın iklim özellikleri görülür. Neyden bahsediyor? İklimden bahsediyor. Dağların yüksekliği ve uzanışı deniz etkilerinin iç kesimlere ulaşmasını engeller. Bu nedenle ülkenin iç kesimlerinde karasal iklim özellikleri görülür. Türkiye üzerindeki iklim özelliklerini araştıran Ahmet, iklim özelliklerini inceleyen bir bilim dalı olduğunu öğreniyor. Arkadaşlar bakın, şimdi size anahtar kelimeler vereceğim. Bunlar çok önemli. Eğer karıştırdınız, sınavda heyecan yaptınız, bilim dalı diyorsa sonu loji ile bitiyor. Bakın bilim dalından bahsediyorsa sonu gençler loji ile bitiyor. Bilim insanından bahsediyorsa arkadaşlar sonu log ile bitiyor. Buralara dikkat edelim. Bunları unutmayalım. Peki bize ne demiş? Daha geniş, yani iklimden bahsediyor. Alanlarda uzun süreli, bu da iklimi çağrıştırıyor arkadaşlar. Hava olaylarını inceleyen bu bilim dalı aşağıdakilerden hangisidir demiş. İklimi inceleyen bilim dalı neydi arkadaşlar? Klimatolojiydi. Bakın bunları karıştırmayın. Bunlardan çok fazla arkadaşlar soru geliyor.
Devam edelim yirmi üçüncü sorumuza. Güzel bir arkadaşlar D N A sorusu karşımıza geliyor yirmi üçte. Özden öğretmen D N A konusundaki temel kavramlar ile ilgili bir oyun tasarlar. Tamam. Oyunun kuralları şu şekildedir. Birinciye bakalım. Verilen açıklamaların karşılığı basitten karmaşığa doğru. Bakın hemen altına arkadaşlar ne yapıyoruz? Çiziyoruz. Siz de sınavlarda küçük küçük not alırsınız. Doğru bir, iki, üç, dört ve dört numara, işte bir, iki, üç ve dört numarayla sıralanacakmış. Güzel. Tabloda bu numaralar uygun yerlere yerleştirilecek. Anladım. Şimdi bakın. Bizden sıralamasını istiyor basitten karmaşığa göre. Biz ne yapacağız arkadaşlar? Hemen şimdi tek tek bakalım. Buna göre Özden öğretmenin tahtaya çizdiği oyunu doğru şekilde oynayan öğrenciler aşağıdaki şıklardan hangisine ulaşır? Şimdi arkadaşlar bir kere A kısmına bakalım. D N A molekülünün görev birimidir. Hatırlayın, D N A molekülünün görev birimi kimdi? Gendi. O zaman arkadaşlar buraya hemen G harfini bir yazayım. Gen olduğunu hatırlayalım. Şimdi B'ye geçtiğimde D N A molekülünün özel proteinlerle oluşturduğu yapıdır diyor. Bakın D N A'nın protein kılıfla ya da özel proteinlerle oluşturduğu yapı neydi arkadaşlar? D N A'nın birleşmesiyle kromozomdu. Hemen K harfimizi koyalım arkadaşlar. C'ye geldiğimizde D N A'nın temel yapı birimidir diyor. Bakın D N A'nın temel yapı birimi nükleotitti. N harfimizi arkadaşlar yazalım. Hayatsal olayları yöneten yönetici moleküldür. Bu da D N A'dır. Şimdi buradan arkadaşlar ne yapacağız? Bir de bunları basitten karmaşığa doğru sıralayacağız. Şimdi basitten karmaşığa doğru sıralarken arkadaşlar ne yapacağız? İlk başta nükleotitten başlayacağız. Çünkü nedir? En küçük olan nükleotit. Yani bunun sıralaması nedir? Ked, e, kodgen ya da kedigen diye de ezberleyebilirsiniz. Nükleotit arkadaşlar burada bir numara olacak. Dikkat edelim, bir olacak. E ondan sonra ne gelecek arkadaşlar? Gen gelecek. Yani A olan iki numara olacak. Daha sonra arkadaşlar D N A gelecek üç numara. Ve en son kromozom dört numara olarak gelecek. Şimdi şıklarda arkadaşlar A'nın e, gen ve iki numara olduğuna bakayım. Şimdi gen neydi? Üçgen. Yani A üçgen olacak. Bakın ne olmuş? A üçgen. Güzel. Yani geni de gösteriyor. Tamam, bu olur. Diğerine arkadaşlar bakın şuna bakalım. Diğer şıklara bakalım üçgenden gittiğimizde. Tamam arkadaşlar, bu da oluyor aynı şekilde. C'yi eledim. D'ye bakıyorum.
Bakın bu seçeneğimde üç seçenekten devam ediyorum. Şimdi hemen B'ye geldim. B neydi arkadaşlar? Kromozom ve dört numaraydı. Kromozomu kareyle gösteriyoruz. Şimdi bakıyorum B kare, tamam güzel. dört numara, tamam burası olmuş. E B'ye geldim, tamam. Kare ama ne yapmış? üç numara demiş. B seçeneğini eledim. D'ye geldim. B seçeneği arkadaşlar bakın. Var kare dört numara. Bu da olmuş. Tamam, devam ediyoruz. C seçeneğine geldim. C yani öncülüne. D N A'nın temel yapımı nükleotitti. Nükleotidi ne yapmışım? Yıldızla göstermişim. C'de yıldız olacak. Ve kaç numara olacak? bir. C'de yıldızın e, ve bir numara oldu. Bakın C burada yıldız var. bir numara var. Güzel, bu uydu. Hemen C'ye bakıyorum. C'de yıldız var. Tamam, eyvallah. Ama ne var? üç numara var. üç numara olmayacak. D'yi eledim. Doğru cevabım nedir arkadaşlar? A seçeneğidir. Sonuncuya da bakalım. D'de ne olacak arkadaşlar? D N A olacak. D N A'yı bakın göstermiş aynı şekilde. Ve kaç numara olacak? üç numara olacak. Doğru seçeneğimiz A seçeneğidir. Gerçekten güzel bir soru. yirmi dördüncü sorumuza bakalım arkadaşlar beraber. Ne demiş? Bilgi, Karadeniz bölgesi her mevsim yağış alabilen, yaz ve kış ayları arasında sıcaklık farkının az olduğu bir bölgedir demiş arkadaşlar. Bakın her mevsim diyor. Yani iklimden bahsetmiş. Yaz aylarında ortalama sıcaklık değeri yirmi santigrat derece iken kış aylarındaki ortalama sıcaklık değeri on iki santigrat derecedir. Güzel. Bakalım, devam edelim. Haber demiş arkadaşlar. yirmi bir Aralık tarihinde internette hava durumunu haberlerini okuyan Yıldıray, Karadeniz bölgesinde bulunan Rize'nin yirmi iki Aralık günü, yani ne yapmış? Hava olaylarından bahsetmiş. Neden? Onlar günlük, haftalık arkadaşlar, saatlik. Hava sıcaklığının on yedi santigrat derece olacağını görmüştür arkadaşlar. Bakın ne zaman? yirmi bir Aralık, yani kış mevsimi yaşanıyor. Şimdi yukarıda Karadeniz bölgesi ile ilgili verilen bilgi ile Yıldıray'ın internette okuduğu haber ile ilgili olarak ifadelerinden hangileri doğrudur diyor bize. Tek tek bakalım. Verilen bilgi Karadeniz iklimine ait olduğu için e, sonuçları kesindir. Şimdi bilgiye bakıyorsunuz arkadaşlar. Neyden bahsediyor? İklimden. E, iklimin sonuçları neydi? Kesindi. O zaman birinci öncülümüz doğrudur. Bir olmayan şıkları arkadaşlar eledim. Devam ediyorum. Yıldıray'ın internette okuduğu haber Rize'nin tahmini sonuçlarını, bakın tahmini yani hava olayı içerdiğinden meteoroloji, meteoroloji neydi? Hava olaylarını inceleyen bilim dalıydı. Çalışma alanına girer diyor. Doğrudur arkadaşlar. İki olmayan şıkları eledim. İki seçeneğim kaldı.
Karadeniz bölgesiyle ilgili bilgiyle Yıldıray'ın okuduğu haber birbiriyle çeliştiği için kesinlikle yanlıştır diyor. Bakın arkadaşlar birbiriyle çelişmiyor. Sebebi nedir? Bakın bize zaten ee, kış sıcaklık ortalaması on iki santigrat derece demiş arkadaşlar. Ve ne demiş? Kış ayları sıcaklık farkının az olduğu ve her mevsim yağış alabilen. E burada da arkadaşlar e, haber durumunu okumuş. Rize'nin yirmi iki Aralık günü hava sıcaklığı on yedi santigrat derece olduğunu görmüş. Ve burada kesinlikle dediği için, bak cümleye dikkat edin. Kesinlikle dediği için bu kısmı arkadaşlar alamayız. Doğru cevabımız nedir? B seçeneğidir. İlerleyelim. yirmi beşinci sorumuza geldiğimizde ne diyor? D N A molekülünün alınan bir bölüm aşağıda verilmiştir diyor arkadaşlar. Buna göre numaralandırılmış yapılarla ilgili ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Bak buraya dikkat edin. Bir numaralı yapı adenin nükleotidi. Şimdi bakın anahtar kelime şu, adenin nükleotit demiş. Nükleotit neydi? Nükleotit şu çizdiğimin arkadaşlar hepsiydi. Yani içinde şekerin olduğu, fosfatın olduğu ve organik bazın olduğu yapıydı. Ama bize ne vermiş sadece bir numaralı yapı? O adenin organik bazı. Bakın nükleotit değil. O yüzden bir numaralı yapı yanlıştır. Bir olan, bir olmayanlar arkadaşlar hemen eledim. ikiye baktığımda dört numaralı yapı D N A'ya adını veren. Şimdi bakın. dört numaralı yapı fosfat mı arkadaşlar? Değil. O deoksiriboz şekeridir. Yani beş karbonlu şekerdir. Ve deoksiriboz şekeri D N A'ya adını verir. Bakın bu kısma kadar doğru, tamam, D N A adını veriyor ama o bir fosfat değil. Şekerdir. İkinci öncülümüz de arkadaşlar bu yüzden yanlıştır. Devam edelim. Üçüncü öncülümüze. Bir D N A molekülünde üç ve dört numaralı yapıların sayıları eşittir demiş. üç numaralı yapı arkadaşlar bakın fosfattır. Ve dört numaralı yapı şekerdir arkadaşlar. Ve nükleotit de neydi arkadaşlar hatırlayın. Yani D N A mo- molekülünde fosfat sayısıyla şeker sayısı ve bunlar nükleotit sayısına eşitti. Ve ayrıca bunların toplamı arkadaşlar adenin, timin, guanin, sitozin organik bazlarının toplamına eşitti. E, üçüncü ifademiz nedir arkadaşlar? Doğrudur. Yanlış olan iki seçeneğimiz nedir? bir ve iki. Cevabımız yirmi beşinci soruda B seçeneğidir. yirmi altıncı sorumuza geldik arkadaşlar. Bakalım. Atmosferde bulunan gazlar ve bu gazların atmosferdeki oranlarını vermiş. Bakın azot arkadaşlar yüzde yetmiş sekiz, oksijen yüzde yirmi bir oranında, argon yüzde sıfır virgül dokuz, e, karbondioksit, su buharı ve diğer gazlar ve tozlar yüzde sıfır virgül iki oranında bir oran vermiş. Atmosferdeki nemi oluşturan su buharı yoğunlaşarak yağmur, kar, dolu, çiğ ve kırağı olarak tekrar yeryüzüne döner.
Tanım demiş arkadaşlar. Bakalım. Isınmalar sonucu yükselen hava içerisindeki su buharı aşırı soğuma nedeniyle. Bakın. Ve ne demiş? Aniden. Bak bu kelimeye dikkat edin. Aniden yoğunlaşır ve donar. Bu yağış şekline nokta nokta denir demiş. Zaten bir kere donma olayı var. Aniden donma var. Cevap direkt çıkıyor ama şunları ben size söyleyeyim. Bir kere donar dediği için yağmur ve çiği hiç düşünmemeniz lazım. Bakın donma olayını düşündüğünüz zaman arkadaşlar bakın yağmur ve çiğ direkt gidiyor. Buradaki aniden kelimesi de bakın soğuk havayla karşılaşıp aniden yoğunlaşır ve donar kelimesi de bize hangi öncüle götürüyor? D cevabını arkadaşlar götürüyor. Cevabımız doludur. Cevap Denizli. yirmi yedinci sorumuza geldik arkadaşlar. Ramazan yaz tatilinde Samsun'daki dedesinin yanına gitmiştir. Hafta sonu dedesi ve akrabalarıyla pikniğe giderken hava durumuna bakmayı unutmuşlardır. Ve piknik sırasında açık olan hava birden kapanmış ve sağanak yağış başlamıştır. Bakın ne diyor? Hava durumuna. Bunun nedir arkadaşlar? Hava olaylarıyla ilgili. Şimdi Ramazan piknikte karşılaştığı bu durumu inceleyen bilim dalı ve bilim insanı. Hava olaylarıyla kim ilgileniyordu arkadaşlar? Meteorologlar. Peki bilim dalı neydi? Meteorolojiydi. Doğru cevabımız A seçeneğidir. yirmi sekizinci sorumuza gelelim. Bir öğrenci üzerine üç paralel çizgi çekerek hazırladığı plakayı sabit duran bir el feneri karşısında farklı açılarla tutarak şekil bir ve şekil ikideki gibi durumları gözlemliyor demiş. Ee, şimdi bakın şekil ikideki eğik geniş bir alan, şekil birde arkadaşlar dik gelmiş şu kısımda. Ee, buna göre dönenceleri vermiş ve ne yapacağız düşüneceğiz şimdi. Buna göre bu deneyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Tamam. A seçeneğinden başlayalım. Deneyde fener güneşi, evet arkadaşlar fener ne yapıyor? Güneşi temsil ediyor. Levha dünyayı, levhanın eğimi ise eksen eğikliğini temsil etmektedir. Bakın bu doğrudur arkadaşlar. A şıkkımız. B'ye baktığımızda aydınlanan alanların sıcaklıkları termometre ile ölçülseydi şekil birde aydınlanan bölge daha sıcak olurdu. Bunun sebebi ne? Şekil birde dik geliyor. Şekil ikide arkadaşlar eğik geliyor ve bu doğrudur. Dik gelen yerde arkadaşlar yaz mevsimi yaşanıyor. Hava sıcaklığı daha fazla oluyor. C'ye geçelim. Şekil birdeki durum. Güney yarımkürede yaz mevsimi ise, bakın şekil birdeki durum güney yarımkürede yaz mevsimi ise şekil ikideki durum kuzey yarımkürede kış mevsimi olabilir. Bakın neden? E, şekil birde dik gelmiş, yaz mevsimi doğrudur. E, şekil ikide eğik gelmiş arkadaşlar, kış mevsimidir. Bu da doğru. C seçeneğim de doğrudur. D'ye baktığımda Şekil birde dünyanın konumu yirmi üç Eylül ve yirmi bir Mart tarihleri olabilir diyor. Bakın arkadaşlar şuna dikkat edin. yirmi bir, yirmi üç Eylül ve yirmi bir Mart tarihleri olamaz. Çünkü neden? Yengeç dönencesiyle Oğlak dönencesine geliyor. Bak buradaki kelimelere dikkat edin. Yaz kıştan bahsediyoruz burada. Bu tarihler olamaz. Cevabımız nedir? D seçeneğidir. Hemen yirmi dokuzuncu sorumuza da bakalım beraber arkadaşlar. Güneş ışınları dik geldiği bölgeye daha çok ısı enerjisi verir. Bunu zaten biliyoruz. Güzel. Dünya güneş etrafında elips şeklinde bir yörüngede dolaşır. Güzel arkadaşlar. Dünya üç Ocak tarihinde güneşe en yakın konumda, dört Temmuz tarihinde ise en uzak konumdadır. üç Ocak tarihinde kuzey yarımkürede kış mevsimi yaşanırken güney yarımkürede yaz mevsimi yaşanır. dört Temmuz tarihinde kuzey yarımkürede yaz mevsimi yaşanırken güney yarımkürede kış mevsimi yaşanır. Bakın şunu hatırlıyoruz. Dünyanın güneşe yakın ya da uzak olması mevsimlerin oluşumunda herhangi bir etkisi yoktu. Neden? Bakın dört Temmuz'da dünya güneşe en uzak konumda ama biz dört Temmuz'da kuzey yarımkürede ne yapıyoruz arkadaşlar? Yaz mevsimi yaşıyoruz. Şimdi devam edelim. Bize ne demiş? Yanlış ifadeyi soruyor arkadaşlar. yirmi dokuzuncu sorumuzda. Farklı yarımkürelerde farklı mevsimlerin yaşanması güneş ışığının gelme açısıyla açıklanabilir. Doğru. Dik gelirse yaz mevsimi, eğik gelirse e, kış mevsimi yaşanır. A seçeneğimiz arkadaşlar doğrudur. B'ye baktığımızda dört Temmuz tarihinde güney yarımkürede kış mevsimi yaşanması. Bakın dört Temmuz tarihinde güney yarımkürede kış mevsimi yaşanması dünyanın güneşe en uzak konumda olmasından kaynaklanır. Bakın mevsimlerin dünyanın güneşe yakın ya da uzak olmasıyla herhangi bir alakası yoktu. Cevabımız nedir? B seçeneğidir. C'yi okuyalım. üç Ocak tarihinde kuzey yarımkürede kış mevsimi yaşanması güneş ışığından eğik gelmesiyle açıklanır. Evet, eğik gelince kış geliyordu. C seçeneği doğrudur. D'ye bakalım. Mevsimlerin oluşumunda dünyanın güneşe olan uzaklığının etkisi yoktur demiş. Arkadaşlar bakın doğrudur. Zaten dünyanın güneşe olan uzaklığının herhangi bir etkisi yok. Cevabımız nedir? B seçeneğidir. otuzuncu sorumuza geldiğimizde yukarıdaki şekilde yirmi bir Aralık tarihinde dünyanın güneşe göre konumu verilmiştir diyor. Tamam. yirmi bir Aralık zaten nereye dik gidiyor? Güney yarımküreye arkadaşlar. Bakın şuralara dik geliyor. Güzel. Verilen konuma göre ifadelerin hangisi eksen eğikliğinin bir sonucudur demiş arkadaşlar otuzuncu sorumuzda. Dünya güneşe konum olarak yakın olmasına rağmen kuzey yarımkürede kış mevsimi yaşanmaktadır. Bunun sebebi nedir arkadaşlar?
Eksen eğikliğidir. Neden? Eğik gelmesini sağlıyor. Bakın kış mevsimi yaşanırken eksen eğikliği sayesinde güneş ışınları ne oluyor? Eğik geliyor. Bunu kime borçluyuz? Eksen eğikliğine. Birinci ifademiz doğrudur. Olmayanları çıkaracağım dedim ama hepsinde bir var. İkinci ifadeye geldim. Öğle vaktinde akşama doğru cisimlerin gölge boyunun artması. Bakın arkadaşlar öğleye doğru, yani öğle vaktinden sonra öğle nedir? En dik. Gölge boyunun en kısa oldu. Güneşin arkadaşlar bakın batış saatine doğru güneş ışınlarının kendi arkadaşlar açısı ne oluyor? Küçülüyor. Yani eğik açıyla gelmeye başlıyor. Bunun eksen eğikliğiyle bir alakası yoktur. İkinci ifademiz arkadaşlar bakın eksen eğikliğinin bir sonucu değildir. İkinci ifadeyi çizdim. İki olanları arkadaşlar hemen attım. Üçüncü ifademize baktığımızda güney yarımkürede en uzun gündüzün yaşanması. Şimdi bakın yirmi bir Aralık'ta ne yaşanıyor? Güney yarımkürede yaz mevsimi yaşanıyor. E yaz yaşanıyorsa en uzun gündüzü de güney yarımküre yaşar. Ve cevabımız arkadaşlar nedir? bir ile üçün olduğu seçenek C seçeneğidir. Diğer bir sorumuza geldiğimizde şimdi sorumuza bakalım. Hipotez demiş, yani varsayım. Saf döle sahip düz tohumlu bir bezelye ile buruşuk tohumlu bezelyenin çaprazlanması sonucu yüzde yüz düz tohumlu bezelye oluşur. Ne nedir arkadaşlar bunlar? Hemen yazalım şuraya. Bakın düz tohumlu saf döle sahip büyük D. Büyük D çapraz diyoruz. Buruşuk tohumlu zaten çekinik olduğu için arkadaşlar nedir? Küçük D, küçük D. E bunun sonucunda ne olacak? yüzde yüz büyük D küçük D oluşacak. Tamam. E, hipotezini test etmek için kullanacağız saf döl düz tohumlu bezelye ile buruşuk tohumlu bezelyenin çaprazlanmasını gösteren genotip. Bakın çaprazlanma genotipi soruyor. Biz ne yaptık arkadaşlar? Şuraya yazdığımız ifadeyi şıklarda bulacağız. Cevabımız nedir? C seçeneğidir. Son sorumuza geldik arkadaşlar. Malatya Milli Eğitim yayınladığı sorularda. otuz ikinci sorumuza da bakalım. Gene mevsimle alakalı güzel bir soruya benziyor. Buna göre ifadelerin hangileri doğrudur demiş. Yukarıdaki görselde dünyanın güneş etrafında konumları gösterilmiştir. Tamam, konumları zaten biliyoruz. Nokta olarak vermiş. Ne demiş? Dünya konumundayken, yani yirmi bir Haziran'dan bahsediyor. Kuzey yarımkürede bulunan yengeç dönencesine güneş ışınları öğle vakti dik geliyor. Bakın bu ifade doğru. Neden? Bakın yirmi bir Haziran'da kuzey yarımküredeki yengeç dönencesine dik geliyor. Güzel. A seçeneğimiz doğru arkadaşlar. Birinci öncülümüz doğrudur. İkinci öncülümüze bakalım.
Dünya C konumundayken güney yarımkürede gölge boyu kuzey yarımküre ile kıyasla daha uzundur demiş. Bakın, Dünya C konumundayken güney yarımküredeki gölge boyu kuzey yarımdaki kıyasla daha uzundur. Tam tersi. Neden? C'deyken güney yarımküreye dik düşüyor. Dik düşerse gölge boyu kısa olur, küçük olur arkadaşlar. Burada tam tersini söylemiş. İkinci ifadem gitti. Şıklarımı eledim. A ile C kaldı. Üçüncü öncülüme baktım. Dünya B konumundayken yani yirmi üç Eylül kuzey yarımkürede en uzun gece yaşanır. Hayır. Kuzey yarımkürede en uzun gece nerede arkadaşlar? yirmi bir Aralık tarihinde. Üçüncü ifademi de attım. Cevabım A seçeneğidir. Ha, inkılaba geçmişiz. Burada duralım biz. Arkadaşlar bakın, e, Milli Eğitim'in yayınladığı soruları çözmeye devam edeceğim. Genelde e, günde iki video, üç video. Hani ilerleyen süreçte nasıl olur bilmiyorum ama Milli Eğitim'in yayınladığı ya da diğer arkadaşlar yayınları çözmeye devam edeceğim. Takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.